Şimdi bu iç güvenliğin adını koyalım. Kürt meselesidir bu. İç güvenlik sorunu diye koydunuz mu askeriye ile, zabıtayla, jandarmayla çözersiniz. Kürt meselesi diye koydunuz mu demokrasi ve özgürlükle çözersiniz. Şimdi Fırat'ı bu rejim sınır haline getirmiştir. İktisadi sınırdır bugün Fırat, siyasi sınırdır ve ideolojik sınırdır. İktisadi sınırdır. Serbest piyasa ekonomisi, bütün serbest piyasacı liderlerin e, buna cevap vermesini isterim. İki ülke yarattı. üç yüz seksen iki dolar orada olağanüstü hal bölgesinde yıllık ortalama fert başına düşen gelir. Bangladeş. Bu taraf Yunanistan'ı yakalamaya çalışıyor. Serbest piyasa bölücüdür. Özellikle Sayın Ecevit ekonomik olarak görüyor meseleyi. Serbest piyasa içerisinde nasıl bölgeler arasındaki dengeyi sağlayacaktır? Yatırımlar, sermaye karlı alanlara gider. Ee, altyapı yatırımlarının olduğu, nitelikli iş gücünün olduğu alanlara gider. Oraları da nereleridir? Büyük metropollerdir, sanayi bölgeleridir. İkincisi siyasi sınır yapmışlardır Fırat'ı. Olağanüstü hal rejimi diyorsunuz. Orada ayrı bir hukuk uygulanıyor. Ayrı bir siyasi rejim uygulanıyor. Demek ki siyasi bakımdan da bölmüşsünüz. Üçüncüsü ideolojik sınır. Milliyetçilik bölmüş. Türk milliyetçiliği Fırat'ta boğuldu. Geçemez öte tarafa. Bakınız sayın liderler oralara gidip miting yapamıyorlar. Evet, hiçbir lider oraya gidip miting yapamıyor. Türk milliyetçiliği Fırat'ın öte tarafına geçemiyor. Çünkü bu topraklarda milliyetçilik olmaz. Bu, burası kavimler kapısı. Türk milliyetçiliği bitmiştir. Kürt milliyetçiliği de bir çözüm olamaz. Burada kardeşlikle meseleler çözülebilir. Milliyetçiliğe yer yok. Türkeş'le birleşip Sayın Erbakan ırkçılık yapmayacak. Nasıl olacak bu Türkeş'le beraber ırkçılık yapmadan kol kola omuz omuza ilerleyecekler? Bu da bir sorudur tabii. Şimdi devlet en büyük terörist haline gelmiştir. İllegalleşmiştir devlet. Dağa adam kaldırıyor devletin kuvvetleri. Vedat Aydın'ı sonra geliyor yolun kenarında kurşunluyor. Hilal Belediye Başkanı Yakup Kara'yı beş arkadaşıyla indiriyor, yüz metre ötede kurşunluyor devlet kuvvetleri. Bizim Cizre üyemiz İbrahim Sarıcan'ı. Can pazarına dönmüş Kürt illeri. Can pazarına dönmüştür. Bunu duymamız lazım. Bakın elimde belgeler var. Yakala öldür emirleri var bin dokuz yüz seksen altı yılından kalma. Orijinalleri var. İstanbul'dan fotokopisini, e, faksını getirdiler. Orijinalleri bendedir. Adnan Kahveci'ye verdim sizin hükümetinize. Yakala öldür diyor açıkça. Altında imzası var. Kürtlere nöbet tutturmayacaksın diyor kritik yerlerde. Tunceli'nin göç olayı var.
Doğuda vatandaşı fişlemişler. Bütün muhtarlıklara kırmızı, yeşil, sarı renklerle bu hale getirmişlerdir ve bugün de devlet kontrgerillasıyla, şusuyla, busuyla bir terör yapmaktadır. Sansür sürgün. Beraber sansür sürgün kararnameleri çıkarttınız. Botanı insansızlaştırdınız. Cizre mizre boşaldı, dağı taş. Ormanlar yakıldı orada. Ormanı severiz diye çocuklara şarkı öğretiyoruz ama ormanları yaktık orada. Şimdi Sayın Demirel devletin düğmesini kopartmam diyor. Ben de diyorum ki vatandaşın düğmesini koparttırmayacağız. İşçinin, köylünün düğmesini koparttırmayacağız. Bugün sorun buradadır. Köylüye pislik yediriyoruz. Pislik yedirenin düğmesini kopartmayacağız. Falakaya çekiyoruz. İşkence altı yüz elli bin yurttaşı nezaretlere, gözaltılara atmışız on iki Eylül döneminde on senede hala devletin düğmesini kopartmayacağız. Biz de diyoruz ki devlete iki kurşununuz varsa Kürt'e vuracak, atacak, birini de bizim için saklayın. Bu zihniyetle ancak bu meseleyi çözebiliriz. Kürt'le Türk'ü bu zihniyetle birleştirebiliriz. Siz askeriyeye havale ettiniz sorunu. Askeriyenin üzerine yıktınız. Böylece fuzuli hale getirdiniz siyasi partileri. Kürt sorunu siyasi çözüm istiyor. Peki askeriye çözecekse bir müddet sonra size demezler mi? Kalkın beyler bu koltuklardan, biz oturacağız. Ülkenin en temel meselesini askeriyeye bıraktığınız zaman siz niye siyaset yapıyorsunuz? Hani programınız, hangi, hani siyasal çözümünüz? Sayın Ecevit profesyonel ordu getiriyor. Bakın Yeniçeri Ocağı'na dönüştür bu. Kim paralı askerlik yapar bugün? İtten kopuktan başka o profesyonel orduya kimi bulabiliriz?
Estağfurullah. Sayın Perinçek, bir hakkaniyete uymak zorundayız. Beş dakikanız doldu. Lütfen son ilave etmek istediğiniz bir nokta varsa onu alayım.
Peki öbür şartlarımdan kullanayım ben.
Efendim son olarak hayır, son olarak zaten eksik kalan noktaların da ifade edilebilmesi için bir tur olacak.
Peki Amerika'dan ordu getirseniz çözemezsiniz. Orduyla falan olmaz bu sorun. Bu bir Türk sorunudur aynı zamanda Kürt sorunu. Türk'ün sorunu haline gelmiştir her bakımdan. Biraz sonra onu da anlatacağım. Kardeşçe çözüm Sosyalist Parti'dedir. Bu beş partide milliyetçi oldukları için, piyasacı oldukları için bölücü duruma gelmiştir. Kardeşçe çözüm. Bir federasyon öneriyoruz biz. Kürt milletine kendi kaderini tayin hakkı tanınmalıdır. İşte birliğin koşulları o zaman olur. Siz birliği sağlayamayacaksınız. Zorla birlik olmaz. Gönülle, kardeşlikle ve Kürt halkının iradesini sayarak, kabul ederek birlik olur. Sizin çözümleriniz iflas etmiştir. Göreceğiz bunu. Sosyalist Parti'nin çözümü gelecektir. Onun için Sosyalist Parti büyük partidir. Bu beş parti de küçük partilerdir. Geleceğin partileri değildir. İflas etmiştir. Evet, iflas etmiştir sizin sisteminiz.